Deprem riski İstanbul'dan başka şehirlere göçü başlattı. İstanbul'un hemen her ilçesinden taşınma haberleri geliyor. Göçün en yoğun olduğu yerler Fatih ve Avcılar. Göç edenlerin en fazla tercih ettiği adreslerse İstanbul'a yakın şehirler.
Depremden sonra çok hızlı bir şekilde büyük bir göç başladı diyebilirim.
Burada bayağı bizim komşular hep gitmiş.
İstanbul'da göç hareketliliği başladı.
Vallahi düşünüyoruz.
Deprem korkusu yaşayan şehirler arasında İstanbul'da var. Bu korku Kahramanmaraş depremlerinin ardından kimi ailelere göç kararı aldırdı. İstanbul'da deprem riski nedeniyle göç olur mu olmaz mı derken göç hareketliliği başladı. Özellikle Fatih ve Avcılar göç veriyor. Bir daire ya da binanın boşaltılmasıyla diğer daire ve binalar da boşaltılıyor.
Özellikle çok eski olan semtlerde Fatih'ten, Avcılar'dan çok daha yoğun bir göç var. Oturanların birisi oturduğu binadan bir evi boşaltıyor ise güvenilir olmadığına dair, sağlam olmadığına dair onun peşinden diğeri de boşaltıyor. Yani belki on gün sonra binanın tamamı boşalmış olacaktır.
Herkes kendi imkanları dahilinde yani canları için mecbur terk edecek.
Mahallede göç edenler var mı?
Var, evet. beş altı kişi falan yani normalde şu anda ama düşünenler de var yani gitmek isteyenler de.
Kimileri kent içerisinde nispeten sağlam ilçelere taşınıyor. Kimilerinin tercihi ise kenti terk etmekten yana. İstanbul'dan ayrılanların tercihi ise memleketleri değil, çevre şehirler. Göç edenler İstanbul'dan uzaklaşmak istemiyor. Bu yüzden yine İstanbul'a yakın yerler tercih ediliyor.
Buralarda çalışıyorsa uzak bir yere gitmeyi değil de daha yakın olup müstakil olan yerleri ya da çok daha yeni olan binaları tercih ediyorlar. Müstakil yerlerde İstanbul'un kenar yerlerine, bugün işte Şile'ydi, Ağva'ydı, Sarıyer'in belli bir kısmı, Zekeriyaköy, Demirciköy. Yani işine çok uzak olmamak kaydıyla ulaşımın biraz daha kolay olduğu yerleri tercih ediyorlar.
Ne yapacağım bilmiyorum valla.
Gitmeyi düşünüyor musunuz siz de?
Evet, düşünüyorum.
Arkadaşlarımız var. Şeyde ev yaptırıyor Çorlu tarafında. Kendi evini burada sattı.